Ahmet, Veli, Ali ve Kasım P cismine bağlı ipleri gösterilen doğrultu ve yönlerde çekilince P cismi hareketsiz kalıyor. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. P cismini etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırdır. Doğru. Ee, P cismi hareketsiz kalıyorsa P cismini etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfır olmalıdır. B. Ahmet ve Kasım'ın uyguladıkları kuvvetler aynı doğrultudadır. Evet, Ahmet ve Kasım'ın uyguladığı kuvvetler bakın doğrultuları aynıdır. C. Veli ve Ali yer değiştirip aynı kuvvetlerle çekerlerse P cismi yine hareket etmez. Ali'nin uyguladığı kuvvet ile Veli'nin uyguladığı kuvvet birbirine eşit fakat zıt yönlüdür. Yer değiştirmeleri P cismini yine hareket ettirmeyecektir. D. Kasım ve Ali yer değiştirirse P cismi hareket edebilir. Evet, Kasım ve Ali'nin uyguladığı kuvvetlerin doğrultuları farklıdır. Dolayısıyla uyguladıkları kuvvetlerin büyüklükleri farklı olabileceği durumunda P cismi hareket edebilir ifadesi doğrudur. E. Ahmet ve Kasım'ın uyguladıkları kuvvetler eşittir. Ahmet ve Kasım'ın uyguladığı kuvvetlerin büyüklükleri eşittir. Fakat kuvvet vektörel bir büyüklük olduğundan, yani yönlü bir büyüklük olduğundan uyguladıkları kuvvetlerin yönü zıt olduğundan dolayı kuvvetler eşit olmaz. E seçeneği yanlıştır. Doğru cevap E seçeneğidir.